Merhabalar değerli dinleyicilerimiz. Bugün yine güzel bir konuyla sizinle birlikteyiz. Konumuz, huzurlu bir iş hayatı için basit ama etkili 8 öneri, ilgili olacak. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz mutlu olurum. İş hayatı kimi zaman çok zorlayıcı olabiliyor. Ayak uydurmaya çalışılan yoğun tempo, ağır iş yükü ve uzun süren mesai saatleri, çalışma hayatını olumsuz yönde etkileyebiliyor. Ancak böyle olmak zorunda değil. Huzurlu bir iş hayatı için hangi adımlar atılmalı? Sorusunun cevabı, basit ama etkili 8 öneride saklı. Siz de bu önerileri hayatınıza dahil ederek daha mutlu ve huzurlu bir iş hayatına adım atabilirsiniz. Haydi gelin, bu önerileri birlikte keşfedelim. 1. Planlama yapın ve önceliklerinizi belirleyin. Planlama yapmak, iş hayatında huzurlu olmanın önemli bir parçası. Planlamanızı erkenden ve düzenli bir şekilde yaparak işlerinizi daha rahat bir şekilde yönetebilirsiniz. Böylelikle önceliklerinizi belirleyip daha verimli çalışabilirsiniz. Peki, planlama nasıl yapılmalı? İlk olarak sorumluluğunuzda olan tüm görevleri listeleyin. Bu görevleri bir takvim veya görev yönetim uygulaması gibi bir araç kullanarak yönetmek daha kolay olabilir. Yapmanız gereken her şeyi listeledikten sonra önceliklerinizi belirleyin. Ardından da her görev için tahmini bir bitiş süresi kurgulayın. Böylece bir görevin ne kadar zaman alacağını tahmin edebilir ve sorumluluklarınızı daha iyi yönetebilirsiniz. Planlamayı günlük şekilde yapabileceğiniz gibi haftalık, aylık hatta yıllık bazda da yapabilirsiniz. 2. Stresi yönetin. İş hayatında zaman zaman stresli durumlarla karşılaşabilirsiniz. Stres yönetimi böyle zamanlarda iş huzurunu korumak ve sağlıklı kalmak için çok önemli. Stres yönetimi, stresin neden olduğu psikolojik ve fiziksel etkileri en aza indirebilmek, daha motive bir yaşam için ihtiyaç duyulan olumlu alışkanlıkları geliştirebilmek, strese karşı gösterilen tepkileri daha sistematik ve bilinçli hale getirebilmek için bir dizi teknik ve strateji kullanmak olarak özetlenebilir. Bu teknikler arasında nefes egzersizleri, meditasyon, spor yapma, sağlıklı beslenme, zaman yönetimi, sosyal destek, karşıt düşüncelere karşı hoşgörüyle yaklaşma ve pozitif düşünme gibi yöntemler yer alır. Siz de stresli bir durumda önce sürecin farkında olarak durumu değerlendirebilir, size bu süreçte iyi gelen yöntemleri uygulayabilir ve yaşadığınız stresi nasıl olumlu şekilde kullanabileceğinizin yollarını bulmaya çalışabilirsiniz. Böylece stresin etkilerini en aza indirebilir ve daha huzurlu bir çalışma hayatına sahip olabilirsiniz. 3. İletişime önem verin. İletişim, iş hayatında başarılı ve huzurlu olmanın en önemli unsurlarından biri. İyi bir iletişim kurmak için açık ve net konuşup iyi bir dinleyici olmanız gerekiyor. Ayrıca çatışmaları önlemek için iletişim kanallarınızı sürekli açık tutun ve kimseyi yargılamamaya dikkat edin. Bunların yanı sıra ses tonunuza dikkat edebilir, karşınızdaki kişiye duyduğunuz saygı ve ilgiyi gösterecek sorular sorabilirsiniz.
Dördüncü, pozitif olun. Pozitif bir bakış açısı, iş hayatında huzurlu kalabilmek için önemli bir faktör. Olaylara pozitif bakmak sizi motive eder ve daha yaratıcı düşünmenizi sağlar. Bu nedenle olumsuz düşünceler yerine olumlu düşünmeye odaklanın. Başarılı olduğunuzda neyin işe yaradığını düşünün ve bu faktörleri göz önüne alın. Ayrıca kendinize güvenmek, pozitif bir bakış açısının anahtarlarından biri. 5. Kendinize zaman ayırmayı alışkanlık haline getirin. Yoğun bir tempoda çalışmak, yorulmanıza neden olabilir. Böyle zamanlarda kendinize vakit ayırmayı unutmayın. Hobilerinizle ilgilenmeye, aile ve arkadaşlarınızla vakit geçirmeye özen gösterin. Eğer iş dışında uğraştığınız bir şeyler yoksa ilgi duyduğunuz bir hobi edinin. Bu, iş stresinizden uzaklaşmanıza ve enerjinizi yenilemenize yardımcı olur. Ayrıca düzenli olarak egzersiz yapın. Böylece hem kendinizi daha iyi hissedebilir hem de sağlığınıza yatırım yapabilirsiniz. 6. İşle özel hayatı ayırın. İş hayatınızla özel hayatınız arasında sınırlar belirlemek, huzurlu bir çalışma yaşamı için çok önemli. Bu sınırlar, iş hayatında daha dengeli bir hayat sürdürmenize yardımcı olabilir. Bunun için belirli çalışma saatleri belirleyin ve bu saatler dışında işle ilgili hiçbir şey yapmayın. Ayrıca tatillerinizi önceden planlayın ve tatildeyken sadece orada olmanın tadını çıkarın. 7. İş yükünüzü paylaşmaktan çekinmeyin. İş yükünüzü paylaşmak, üzerinizdeki baskıyı alır. Bu da daha huzurlu çalışmanıza yardımcı olabilir. İş yükünüzü paylaşmak için takım arkadaşlarınızla konuşun. Bu noktada çeşitli araçlar da kullanabilirsiniz. Örneğin iş takip yazılımları, görev ve proje yönetim araçları gibi imkanlar, ekip üyelerinin görevlerini takip etmelerine ve iş yükünü paylaşmalarına yardımcı olabilir. 8. Molalarınızı aksatmayın. Mola vermek, verimli ve huzurlu bir çalışma hayatı sürdürmek için son derece önemli. Sürekli olarak çalışmaya devam etmek, yorgunluk hissi yaratır. Bu da zamanla performansınızı düşürebilir. Bu nedenle çalışırken düzenli aralıklarla kısa molalar verin. Bu molalar sadece birkaç dakika sürse bile zihninizi dinlendirmenize ve vücudunuzu hareket ettirmenize yardımcı olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenin.